Arkadaşlar merhaba. Bugün koronavirüsünün ailemize olan etkisi hakkında konuşmaya devam ediyoruz. Şimdiki grubumuz 12-18 yaş arasındaki grup. Bu gruptaki arkadaşlar şu an en hassas, en duygu durum süreci değişken olan arkadaşlardan oluşuyor. Çünkü bu arkadaşlar ergenlik dönemine girmiş veya ergenlik dönemine girmek üzere olan öğrencilerden, gençlerden oluşuyor. Bu duygu durum değişkenliği daha fazla olduğu için bu gruptaki gençlerde koronavirüsü hakkında konuşmaktan çekinme, konuşulan ortamlardan uzak kalma, uyku bozuklukları, sosyal çevrelerini değiştirme istekleri veya sosyal çevreden tamamen uzaklaşıp kendi odalarına kapanma süreçleri, alkol, tütün ve zararlı madde gibi alışkanlıklar edinme gibi olumsuz süreçlerin başladığı zamanlardan birisidir. Daha doğrusu başlama ihtimali olan zamanlardan biridir. Bu konuda fizyolojik durumlara verdiğimiz tedbiri psikolojik olarak da bu arkadaşlara vermek zorundayız. Bu süreçle ilgili yetişkinliğe daha yakın oldukları için kendilerini gizleme noktasında çok daha iyi olacaklardır. Siz genel olarak durumunu sorduğunuz zaman iyiyim deyip geçiştirip kendi odasında, kendi başına kaldığı zaman daha farklı süreçler oluşturabilecektir. Çünkü bunlar aile içerisinde gösterdiğimiz her türlü davranışı en zeki şekilde algılayacak kişiler. Kendilerini bu yüzden çok rahat bir şekilde gizleyebiliyorlar. Bizlerin bu süreçte onları anlayabilmemiz için veya tedbir noktasında onlarla karşı karşıya kaldığımız durumlarda onlara bir dayatmaya gitmekten ziyade onlara mantık çerçevesinde onlarla aynı dili konuşacak seviyeye gelmemiz gerekiyor. Nasıl olacak derseniz de bu süreç, eğer düşüncelerimizin merkezine, davranışlarımızın merkezine şu davranışın olduğunu onlara hatırlatırsak, oluşturursak demiyorum, hatırlatırsak, çünkü var olan bir şey. Bizim onlar için ne kadar kıymetli olduğumuz, onlar da bizler için ne kadar kıymetli olduğu sürecine onlara hatırlatırsanız emin olun o inatlaştığınız durumların çoğunu atlatmış olacaksınız. Diğer atlatamadığımız süreçlerde de onların dilinden konuşmaya, onları anlamaya çalışmaya devam ettiğimiz sürece emin olun ortak bir payda da kesişebileceğimizi düşünüyorum. Bu süreçte onların oluşturduğu kaygı hemen hemen bizimkiler kadar yüksek. Çünkü bizler dışarıdan hastalığı ailemize getirmek istemiyoruz. Aynı zamanda onların akademik yönden başarılı olmasını istiyoruz. Hayat karşısında güçlü olmalarını istiyoruz. Aynı şekilde onlar da kendi okul süreçlerini belirleyemiyorlar. İlerisi hakkında düşünemiyorlar. Meslek seçimlerini ayarlayamıyorlar. Bunların olduğu süreçte onları da doğal olarak anlamak gerekiyor. Az önce söylediğim gibi arkadaşlar akademik olarak bir çıkmaza girmiş olabilirler. Bu süreci çok iyi bir şekilde değerlendirmeleri gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle siz tarafından veya ailenin diğer fertleri tarafından bu süreci tatil modunda algılamamaları gerekiyor. Niçin? Çünkü aslında örgün eğitimden uzaktan eğitime geçilen bir sürece döndü.
Kesinlikle tatil verilen bir süreç olmadı. Bu süreçte eğitimler sürekli devam ediyor. Devlet okullarında, özel okullarında devam ediyor. Hatta sınavın yapılmasında bir şu anlık iptal söz konusu değil deniliyor. İleriki günlerde ne olur bilmiyorum. Şimdi bu kadar akademik olarak ilerlemenin olduğu süreçte biz kendimizi tatil moduna sokarsak, biz kendimizi hayatın normal akışından dışarıda tutarsak bu sefer 2 ay sonra, 3 ay sonra dilerim bu durum ortadan kalktıktan sonra normal hayata döndüğümüzde dünya bizim için çok değişmiş olacak. Ne olacak? En başta biz bilgi birikimi olarak geride kalmış olacağız. Alışkanlıklarımızı kaybetmiş olacağız. Hatta bunun en büyük şeyini ayna karşısında bulacağız. Fiziksel olarak spor yapmıyoruz, dar alanda yaşıyoruz, hareket sınırlılıklarımız fazla, yeme içme alışkanlıklarımız daha fazla olan bir sürece girmiş oluyor. Bunların da olduğu zaman artık ben o eski ben değil miyim diye kendinize soru soracağınız bir zaman olmasın istiyorum. Bunun için özellikle sizleri sanatsal ve sporsal aktivitelere yönlendirmenizi istiyorum. Özellikle ev içerisinde yapılabilecek, artık evde kal hashtag ile yapılan spor veya sanat siteleri var. Bununla ilgili kendinizi muhakkak harekete geçirin. Çünkü harekete geçirin ki diğer yapmanız gereken kısımları da yapın. Akademik olarak da kendinizi sürekli güncel tutun ki sürecin gerisinde bırakmayın ki kendiniz diğer arkadaşlarınızla kopma yaşamamış olun. Bu süreçte sosyal çevrenizden ayrılmak isteyen gençler de olacaktır 12-18 yaş grubunda. Bu arkadaşlar evet ilişkilerini minimize etsinler. Çünkü şu kaygıyı yaşıyorsunuz biliyoruz. Aynı şekilde dışarıdan gelecek bir virüsle veya ailenize bir şey olma korkusundan dolayı arkadaşlarınızla sosyal durumlarınızı minimize edip ailenize daha çok korumak istiyorsunuz. Bu süreçte onlara destek olma açısından yaptığınız şey doğru ama bunun da kararını bilerek devam etmenizi istiyorum. Özellikle akademik durumla ilgili tavsiyelerim diğer videolarda yer alıyor. Beni takip etmeye devam edin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.